Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim sınıf arkadaşlarımla e, bilgisayarda sunucum var. Şimdi e, size bu sunucuyu tanıtmak istedim. Çünkü bu sunucuda ileride video gelebilir. Bilginiz olsun. Bakın benim evim şöyle, şu tarz göstereyim. Odunum var. Bu arada arkadaşlar şeye gittim ben. Nether'a ve üç tane Nether bu e, Nether diyorum. Netherite buldum. Ama bakın evimi şöyle yaptığı için de göstereceğim size. Şunları kazayım hemen. Ee, üç tane Netherite bulduk arkadaşlar. Daha doğrusu ben buldum. Sınıf arkadaşlarım şu an sunucuda yok ama e, zaten hepsi daha gelmedi arkadaşlar. Sınıf arkadaşlarımı topluyorum sunucuya. Bu benim evim. Bu da bir tane daha inşaat daha yapıyor arkadaşlar. Sınıf arkadaşımın evi. Ee, adı da Yusuf. Şimdi şöyle birazcık evimin içini tanıtayım sizlere. Şunları kırayım. Bu arada şu üç netherite'ı elimde göz görün arkadaşlar. Yani netherite buldum. Elmas kazmamın canı sıfırda arkadaşlar. Şuradaki örs sayesinde yaptım. Örs, örs sayesinde. Bakın. Şimdi arkadaşlar Yusuf evini şurada yapıyor biliyorsunuz. Gece olunca bende yatıyor. O yüzden yani bende yattığı için ben ona şöyle bir tane şuraya oda verdim. Şunları daha yeni ekledim bu arada videodan önce. Bu onun yatağı. Şöyle arkadaşlar bu şekilde. Sonra buraya şöyle sandıklarımı falan koydum. Şu burada eşyalarım var. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra her neyse üst katta da böyle yine sandıklar var ve şuraya da arkadaşlar şey yapacağım. Ee, ne denir ona? Büyü masası yapacağım. Burada da üstte tarla yaptım. Şöyle hoş durur diye. Burada da ateş kampı, kamp ateşi var. Şöyle göstereyim. Tabii patateslerimizi pişirelim ya. Siz de şöyle hem sohbet muhabbet edelim. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Vallahi ben sınıf arkadaşlarımın serverdayım. Şöyle. Bu videoyu neden önce çekmedim? Çünkü arkadaşlar önceden, yani sebebini ben de bilmiyorum. Bitsin şöyle bakalım. Şunu söndürsem mi ki ya? Ama krem var mı? Yok ki. Ee, tamam. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Bu bize yeter. Zaten ben biraz önce arkadaşlar bakın göstereyim. Ee, sen mi gider misin?
Tamam, şunu şöyle atalım. Çöp eşyaları atıyorum. Kemik dursun, belki köpek bulurum diye saklıyorum da. Her neyse. Bakın şurada köyden arkadaşlar hemen yanımızda bir köy var. Yemin ederim arkadaşlar böyle hani köyü ben daha yeni fark ettim. Tabi Yusuf fark etmiş. Arkadaşlar şu an server'a sadece girip çıkan Yusuf ve ben varım. Ben evimi yaptım görmüş olduğunuz gibi. Yusuf daha yeni yapıyor. Server'a girecekler. Ahmet, tabi Ahmet ta sonra gelecek. Bayağı sonralarda. Murat var. Murat da cuma günleri girebiliyor arkadaşlar. Şu da benim evim. <laughs> Köy gördüğünüz gibi orada vardı. Ee, or hepimizin ortak kendimize sandık odası yaptık arkadaşlar. Onu göstereyim. Yani bu bölümde biraz tanıtım videosu olacak. Diğer bölümlerde bakın şöyle. Bunun, bunları da bu arada sınırsız şey yaptık. Öyle. Netherite'den de işte, yani Nether'dan üç tane Netherite topladım. Daha buraya arkadaşlar şöyle sandık yapacak Murat. Ama daha şimdi yok işte. Ama sandığı yapacak. Burası da fazla iyi olmadı ya. Ben dışını full böyle kaplayıp şöyle üstünü kapatacaktım. Kulübe tarzı. Ama fazla iyi olmadı. Her neyse. Birazcık sizle arkadaşlar şey yapalım. Keşif yapalım. Şöyle. Gel bakalım. Hmm, şimdi bizim keşif yapalım. Hoppa. Enderman. Enderman severim. Hemen hoppa. Hop. Öleceğim. Öleceğim oğlum. Geliyor bak bak bak. Makro al sana makro. Tamam, canı yenilendi. Allah, ben ölüyorum. Havuçu biraz. Canım da olsun. Gel lan. Bakalım al bakalım al bakalım. Kaç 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 kaç. <laughs> Ender incisini de yavaştan toplayalım arkadaşlar. Hop, bir tane vurdum. Kaç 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 abi kaç. Öleceğim. Birazcık canım. Ya bir saldı, canım fullleyeyim.
Canım da dolmuyor ki aga. Arkadaşlar bu arada YouTube full velet dolmuş. Bu bilgiyi nereden çıkarttım diye soracak lan. Soracak olursanız saçma saçma videolar atıyorum, tutuyor abi. Çok saçma videolar atıyorum, tutuyor. Anlamadım vallahi, gitti. Bakın o kadar uğraşıp edit yapıyorum. beş saat altı saat uğraşıp edit yapıyorum. İzlenmiyor. Adamın bir çöp videosu. Hayır be, atım gitti. Atım gitti. Atım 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 atım. O at baya önemli benim için. Hemen gidip almam lazım. Koş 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 koş. Biz bu tarafa gittiydik değil mi? Aa, civciv çıktı lan. Haydi. Bulamayacağız ya. Atı, at kaybedersem bayağı üzülürüm. At çok da eğer arkadaşlar ya. Eğer hiç yok. Lan geç bir. Neredeydim oğlum ben ya? Şöyle bir tane ağaç vardı küçücük. Lan. Sen atı boş geç. Gel lan. Vs. Aha. Hop al bakalım. Hop al bakalım. Hop al bakalım. Hop al bakalım. Al bakalım. Hadi şunu da at. Al kanka. Atım neredesin ya? Kötü oldu. Bayağı kötü oldu benim için. Yine. Aa, at orada. Aa, orada. Vallahi bulduk la arkadaşlar. İyi oldu. Tamam, bu da benim için iyi oldu. Biraz önce kötüydü, şimdi iyi. Gel bakalım şimdi senden bir intikam alayım. Gel gel. At kanka sen git. Ne oldu lan? Her neyse biz birazcık daha dolaşalım. Tamam, esrarengiz şey de gelmiş. Şöyle bayağı bir arkalara gideceğim ya. Biraz etrafı keşfedeceğim daha doğrusu.
Şimdi atla çıktık ya, kaybolursak kill atmak zorundayım. Kill çekmek zorundayım. Attak yine kaybolacak. O yüzden fazla da uzaklaşmayacağım. Wow, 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 wow. Bu ada gibi bir yer de çok büyük ama yine de bayağı büyük. Hayır. Oh, sonunda kurtulduk. Her neyse hadi gidelim artık arkadaşlar. Şey yapacağım. Ee, şimdi ne yaparız biliyor musunuz? Şimdi keşif yaptık biraz biraz. Şimdi ne yaparım, ne yaparım? Madene ineriz büyük ihtimal. Şimdi inmem ama atımı bir koyayım. Ya. Hemen gidelim. Evet arkadaşlar, böyle videoların devam için like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, şimdi nerede bu? Bulalım bakalım evlerimizi. Heh, tamam geldik. Ha, şu kuvarslarla da kuvars yapacağım bu arada arkadaşlar. Hey heh, sandık odasının şeyini yapalım bu bölüm sizlerle, doğru. Hadi bakalım. Uyuyalım. Evet geldim arkadaşlar. Şimdi birazcık envanterimi boşalttım açıkçası. Çünkü madene ineceğiz ya. Şimdi biraz acıkmışım, kahvaltı yapacağım. Oturalım bakalım. Şu tarafta yiyeceğim ya. Yani bu bölüm böyle biraz tanıtım gibi geçti arkadaşlar. Öyle düşünün. Şimdi şöyle inelim. Şimdi şöyle şey yapalım biz bir. altı tane havuç da alalım, yeter herhalde bize. Birazcık da elmas bulalım çünkü kazmam kırılır gibi olduğunu hemen e, elmas koyup direkt şey yeniliyorum. Birazcık da uzağa gideceğim şöyle. Adam akıllı bir maden bulalım bulmuşken.
Yumurta. Yok, olmadı bu sefer, yok. Bu arada arkadaşlar ayağımdaki altın şey için giydim. Ee, ne denir ona? Öf, adını unuttum. Heh, Nether'a. Nether'a gitmek için giyindim. Hani orada şeyler saldırmasın diye. Zaten fazla da hasar yemedim. Yani hiç kimse falan şey yapmadığı için sıkıntı olmadı. Her neyse. Birazcık da acık acıkacağım. Birazcık da yemek toplayacağım. Siz de böyle sunuculu, sunuculu bir şekilde oynamak istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Size özel sunucu da açacağım bu arada arkadaşlar. Sadece ikimiz, hepimizin olduğu bir sunucu açacağım. Ve bunu YouTube'da hani şeyini vereceğim. Ee, ne denir ona? I P'sini vereceğim. Her gün belli bir süre koyacağız. Bir saatliğine. Şimdi o saatler arası birlikte oynayacağız arkadaşlar. Sonra zaten ben sunucuyu kapatın, kapatacağım. Sunucu kapan, kapanınca da zaten hiç kimse giremeyeceği için. Birazcık da et topluyorum. Aternos'tan kapatacağım. Ama mağaraya da düştük bu arada. Hemen bir kömür toplayalım. Benim bir şeyim yoktu mu neyse. Bu arada neden şeye bakıyorum dersiniz. Yani olur da kazmamın canı azalır falan. Yedek birazcık daha şey bulunsun. Elimin altında. Elmas. Yani elmas toplayacağız. Yani bu bölüm size arkadaşlarımla sunucuyu tanıtmak gibi, arkadaşlarımla birlikte oynayacağım sunucuyu tanıtmak gibi bir şey oldu. Bu da olmaz abi. Ve şöyle birazcık da odun kıralım. Yani siz de o sunucuya baştan başlayacağız. Ama arkadaşlar baştan söylüyorum, böyle ne bileyim, toksik adamlar falan olur ya, öyle bir şey yok, tamam mı? Yani toksiklik falan yok. Bu şimdi bu videoya yorumu atın siz. Yorum atın. Oynamak isteyen, birlikte oynamak isteyen olursa diye. Yorum atın siz. Birlikte ben hesap Aternos'tan bir şey server açacağım. Birlikte oynayacağız arkadaşlar. Sürüm bir nokta yirmi bir nokta bir Optifine bu arada. Bilginiz olsun şimdiden. Ama daha server açmadığım için size şeyi veremem. Bilgi.
Maden bulamadık ya. Her neyse, ağaçlık alana girelim o zaman. Biraz maden bulmam lazım çünkü. Hepiniz de böyle V S atmak isterseniz atarız arkadaşlar. Böyle mesela kasılıp herkes kasılacak V S. Yine modsuz olur büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü modlu bilmiyorum. Yani ne modu yükleyeceğimi falan da bilmiyorum. Modsuz olur ya. Aynen. Böyle birlikte kasılırız falan. Ve herkes birbirine yardım edecek falan arkadaşlar. Öyle bir sunucu. Açarım ben. Sonra I P'sini yazarım. Bakın cidden toksiklik yapmayın arkadaşlar. Yani gelecek varsa da Tlanger'dan oynayan falan gelebilir. Tlanger'dan bu arada. Her neyse. Şimdi birazcık elmas bulalım. Bulmaya çalışacağım. Olmazsa direkt kill çekeceğim arkadaşlar. Çünkü yani bu videonun fazla uzun olmasını istemiyorum ve yok zaten. Şöyle birazcık da şey toplayalım. Şeker kamışı. Lan nasıl başarımı yeni geldi? Ama evet arkadaşlar, yani bu bölümde fazla bir şey bulamadık. Yani bu bölüm bence bu kadar olsun. Hemen kilimi de çekelim arkadaşlar. Şöyle kilimi çekeyim. Kill Ali Mert Baba Pro. Çektim. Tamam. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.